Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, Çin savaş uçaklarının son iki yılda uluslararası hava sahasında yüz seksen defadan fazla Amerika Birleşik Devletleri savaş uçaklarını taciz ettiğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, Çin savaş uçaklarının uluslararası hava sahasında Amerika Birleşik Devletleri savaş uçaklarını taciz etmesine ilişkin fotoğraf ve videolar yayımladı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Hint-Pasifik Güvenlik İşlerinden sorumlu Müsteşarı Eli Ratner, yayımlanan görüntüler hakkında, bugün yayımladığımız tüm bu örnekler, Çin'in özellikle uluslararası hava sahasındaki art niyetli davranışlarını sergiliyor, ifadesini kullandı. Ratner, bu tür davranışların, kazalara ve istenmeyen çatışmalara yol açabileceğini sözlerine ekledi. Görüntüler, Pentagon'un, Çin'in askeri gücü ve Hint-Pasifik'teki ortakları için oluşturabileceği güvenlik tehditleri hakkında yayımlamaya hazırlandığı yıllık rapor öncesinde paylaşıldı.